Hatay İl Jandarma Komutanlığı tarafından il genelinde meydana gelebilecek orman yangınlarını önlemek ve muhtemel yangınların süratle tespit edilmesi maksadıyla helikopterlerle havadan kontrol yapıldığı bildirildi. Hatay Valiliği aracılığıyla yapılan açıklamada İl Jandarma Komutanlığı otuz bir Temmuz günü on yedi on sekiz on beş saatler arasında İskenderun, Payas, Dörtyol ve Erzin ilçeleri, bir Ağustos günü de on altı kırk beş on yedi elli üç saatler arasında Antakya, Kırıkhan ve Hassa ilçelerinin ormanlık arazilerini kapsayacak şekilde helikopterlerle havadan kontrol yapıldığı kaydedildi. İl Jandarma ve Karakol Komutanları ile Orman İşletme Müdürlüklerinden ikişer yangın söndürme ekibi görevlisinden oluşan beş personelin katılımıyla İskenderun'da konuşlu ve Jandarma Genel Komutanlığı'na ait Sikorsky Genel Maksat helikopterleriyle havadan kontrol ve keşif faaliyetleri gerçekleştirildiği belirtildi.